Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki videonun başlığı da konusu da bu olacak. Paranormal Max, yırtılan büzüğe kaçan dal, <laughs> kaçan dal vakası. Şimdi aslında gerçekten o kadar ağır konuşmak geliyor ki içimde. Normalde gerçekten ağzım da pistir aslında ama videolarda pek ağır konuşmak istemiyorum. Böyle bir kepazelik yok. İfrit'in neymiş? Canını vermiş, ölüyormuş. Yok işte bilmem neymiş. Ya ben gerçekten bu korka biliyorsunuz daha önce de söyledim. Ben bunu Instagram'dan yazdım. Bu benim düzgün yazmama küfürlerle karşılık veren bir insan. Ondan sonra kamera karşısına çıkıp Allah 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 diyen insan. Sen kimsin? Cin görmek. Bırak öldürmeyi bırak ya. Adam öldürüyor bak. Sen kimsin? Cin görmek gibi. Şimdi yok 2 dakika işte kamerayı bana çevirme, bir şeyler yapacağım diyor. Lan oğlum manyak mısınız? Sığır mısınız? Nesiniz ya? Ya bunlara inanan insan topluluğu. İnsan topluluğu diyorum. Utanarak diyorum ama. Hiç mi kafanız almıyor lan? Kim lan bu adam? Bir cini ve bir de ifrit öldürmek bu kadar kolay mı? Adamlar büzüklerinden artık, büzükler çünkü laçkalaşmış, pırçık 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 olduğu için sallıyorlar, yiyorsunuz. Lan biraz mantığınızı çalıştırın oğlum. Tepki gösterin lan şu videolara. Adam ifriti öldürmüş. Bunu bir de ne kadar rahat. İşte böyle olmasını ben istemedim. Şöyle ya. Mıy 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 ediyor ya. Tam bir kepazelik. Gerçekten kepazelik ya. Zaten bunun cinleri diyorum. İşte otlara oturuyorlar arkadaşlar. Direkt büzüğe etki ediyor. Çünkü akşamları otlar böyle hafif nemli olur. Soğuk olur. Direkt böyle büzüğe temas ettiği için direkt beyni çekiyor. Yani bunların beyinleri büzükte. O oturan şerefsiz de peruğu takıp siyah çarşafı giyip orada büzüğünden yırtınan da tam bir şerefsiz bir insan. Sözde ifritmiş. Adama ne güzel diyorum. Gel diyorum şuraya gidelim. Bana orada göster diyorum, yemiyor. Rize'den çıkamıyor. Rize'nin otları daha güzel diyor. Otlanacağım diyor. Bir ara biri çay fırlatıyor. <laughs> Çay geldi diyor. İfrit'in yanına yaklaşıyor. Ne kadar canlı diyor. Ulan insan zaten. Senin oraya oturttuğun o şerefsiz işte. Oturmuş oraya, koymuş büzüğü. İyice çeksin beynimi. Olmayan beynini iyice çeksin diye veriyorlar bunları işte 3-5 kuruş. Ya sen otur. Böğür. Bir de ah nasıl bir ses. Ah nasıl bir ses. Ay nasıl bir şey. İp Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Ya tam bir kepazelik ya. Vallahi aslında ağır konuşmak gerekiyor. Hak ediyorlar ya. Oğlum bak, ben hocaya sordum. O videonun linkini de paylaşayım. En azından. Görmeyenler de görsün. Gerçi gören bazı mallar da var. Andavallar da var. Amipler de var arkadaşlar. Görseler bile hala düşünün yani hocaya değil bu sahtekarlara inanıyorlar. Tam bir kepazelik. Emrah varsa oğlum yüreğin, gel seninle bir yere gidelim. Ben seni götüreyim. Bana o siyah çarşaflı soytarıyı bana da göster. Göster ya. Bana da bir göster. Bana da bir göster oğlum. Kamera arkasında bangır bangır küfürleri ediyorsun. Özelde. Saydırıyorsun. Gel bir göster bakalım ya nasıl oluyormuş anasını satayım. Oturmuş oraya bekliyor. Götçük Emrah gelsin de büzüğünden bir aduket çeksin de ben burada can vereyim diye. Zaten hazır kıta bekliyor. Bir kişiyi de öldürmüş orada, bak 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 olaya bak. Oğlum bu varlıkları kameraya çekemezsiniz. Hocamız ne güzel söyledi. Şeytanlaşmış insanları çekiyorlar dedi. Ya gerçekten tam bir kepazelik ya. Ama her zaman diyorum işte arkadaşlar, bunlar da artık laçkalaşmış. Maalesef böyle olduğu için de beyin lobları maalesef ölüyor. Bir de küçükken duvardan duvara mı sekmişler, ne yapmışlarsa artık akılları anca böyle şeylere çalışıyor. Belki bilmem o kadarına cuma namazına bile gitmiyorlardır ama işleri güçleri bu işte. Siyah çarşaf peruk. Bakalım bu ne zaman yıkatacak peruğu. Bu da bayağıdır çantasına atıyordur, kullanıyordur. Bir iki hafta sonra belki bu kadar söylüyoruz söylüyoruz yıkarlar. Ama gerçekten baktığınız zaman ifrit öldürüyor adam ya. Lan oğlum, çoğu zaman bazı hocaların bile ilmi gücü yetmiyor lan. Baş edemiyorlar baş. Sen kimsin? Hani sen kimsin? Hangi sıfatla bu hareketi yapabiliyorsun, öldürebiliyorsun? Hadi onu da geçtim. Hadi onu da geçtim. Kameraya çekiyor adam. Ben 100 kere söylüyorum kardeşim, bu tür varlıkları kameraya çekemezsiniz. Ramazan'da ben ne güzel sordum hocamıza. Çok da güzel cevap verdi. Ama hala dediğim gibi bazıları görüyor, vay be diyenler de oluyor. Mesela bazıları Instagram'dan Allah razı olsun diye mesaj atanlar da oldu. Ama bazı mallarda hala hocanın sorduğu, hocanın cevapladığı o sorulara, sorduğum sorulara hala karşı geliyorlar. Bu kadar beyinsiz insanlar işte.
Lan biraz açın, kitaplara bakın, okuyun. Bu varlıklarla ilgili ayetler var, şu var, bu var, okuyun. Ama bakın dikkat edin kardeşim, aynı Ali'nin hesabı. Hiçbir farkı yok. Ali'de sadece üçlü combo çeken Aduket Caleco Bukalemumba vardı. Bunda o yok. Bunda kendisi Caleco anasını satayım. Kendisi öldürüyor. 2 dakika kamerayı bana gösterme. Orada bir şeyler yapayım büzüğümden. Büzükten bir aduket çekeyim, onu öldüreyim hesabı. Ya gerçekten kepazelik. Ve bunlara da maalesef inanıyorlar ya. Pırçık Emre. Küçük Emre. Korkaksın. Harbiden korkaksın. Anca küfür edersin. Bir tanesi de canlı yayında milletten para dilenir. Ona buna gelince karıdan kızdan para alıyor. İstiyor, şunu yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Milletten dileniyorsunuz. Yok oyu bozulmuş, buyu bozulmuş. Zaten millet zaten şey ya, bunlara sanki özel bir şey, özel bir ne derler ona? Özel bir yetenek inmiş de işte, aa sizin kameraya ihtiyacınız var. Ha tabii siz cin videosu çekiyorsunuz, gösteriyorsunuz tabii. Ya tam bir kepazelik. Sanki özel yetenekleri varmış gibi. Kardeşim bir hocaya sorun, sorun. Bir hocaya danışın, bir bakın. Gerçekten bir bakın ya. Bir sorun kardeşim, zor değil. Ağzınız yorulmaz. Gösterin hocam bu cinmiş deyin. Açın videosunu, ya hocam bunlar cin videosu çekiyor. Bu da cinmiş. Hem de ifritmiş. Ve bu şahıs bunu öldürüyor. Hocam bu cin mi diye bir sorun ya. Bakalım ne yanıt alacaksınız kardeşim. Akıl var, mantık var ya. Vallahi billahi. Ama işte otlara fazla oturunca tabii ki böyle oluyor. Rize'nin otları da demek ki sert arkadaşlar. Yerde de ağaç dalı falan varsa tabii yani direkt çekiyor. Yani lob kalmıyor bunlarda. Gerçekten Allah bunların inşallah bir gün hepsinin bin türlü belalarını verir. İnşallah bir gün gerçekten bir çarpılırlar. Kamera karşısına bile çıkacak yüzler olmaz inşallah bir gün. Amin deyin sizler de. O zaman böyle videolarla para kazanmak neymiş görürler. Ben her zaman diyorum kardeşim, hiç kimse kalkıp da yok ben cini kameraya çektim, yok onu yaptım bunu yaptım demesin. Bunlar kameraya çekiyor, bırak kamerayı, bir de dokunuyor, bir de değdiriyor. Bir de değdiriyor yani. Saçmalığa bak. Cine dokunuyor ya. Böyle bir kepazelik. Yine her zamanki gibi kamera arkasında yine bunlara bir şey oluyor. Yunis'le. Au <laughs> bir şeyler oluyor. Arkada bunlara bir değdiriyorlar, o kesin. Çünkü hep böyle kamera arkasında bunlara bir şeyler oluyor. Bir ahu bir sesler çıkartıyorlar. Garip garip. Ama dikkat edin, Ali'nin yaptığı işle çektiği videoyla aynı. Hiçbir farkı yok. Kesinlikle yok.
Yani Ali ne yaparsa bunlar aynısını yapıyor. Birbirlerinden zaten haberdarlar. Birbirlerinden zaten haberdarlar. Birbirlerinden kopya çekiyorlar. Diyor ki bak sen de böyle yap ama biraz değiştir ki tıpatıp benim videoya benzemesin. O ne yapıyor? Mal gibi oturmuş oraya. Valla ben anlamadım. Mal gibi oturmuş. Garip garip sesler çıkartıyor. Artık yani bırçıkleşince tabii arkadaşlar büzük daha gür ses çıkarmaya başlıyor. İşte bunlar da otlara otura otura böyle şeyler yapa yapa artık iyice bir orasını da artık siz söyleyin. <laughs> Büyümüş. Pırçık pırçık değil başka türlü ötüyor. Ama sonuna kadar tabii ki biz mücadeleyi bırakmayacağız. Her ne olursa olsun kardeşim sonuna kadar ilerleyeceğiz. Elbet bir gün Cenab-ı Allah'ın sopası yok. Bunlar da bir gün dersini inşallah güzel bir şekilde alır. Bizler de inşallah görürüz. Bunlar dediğim gibi korkaklar zaten. Ben 100 kere buna yazdım ettim. Küfürden başka bir şey karşılık almadım. Ötekili Ali'ye de seslendim 2 sene boyunca. Hatta bir ara seslendiğimde bana cevap da vermişti işte. Onlar kim ki ben onlarla video çekmeye gideceğim de reklam yapacağım da onların falanını filanını demişti. Sıkıntı yok oğlum. Anca böyle karı gibi kaçarsınız. Anca böyle kaçarsınız işte. Ortaya bir şey atarsınız, kaçarsınız. Ama dediğim gibi arkadaşlar dikkat edin, videolar hep aynı. Hiç değişen bir şey yok. Sonuna kadar devam edeceğiz sizlerle beraber. Elbet günün birinde bunlara da bir nokta koyulur. Artık müzikten mi koyulur, nereden koyulur bilemiyorum. İlla elbet o gün de gelir inşallah. Sonuna kadar devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bunların videolarını arkadaşlar tıkladığınız zaman izlemeyin. Direkt şikayet edin, bildirin. Ne kadar çok şikayet o kadar iyi. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Durmak yok, devam.